<laughs> Tamam sen bir şey yok. Kendi yapsın. Sen kendi yapmaya çalış Batu abi. Biz hiçbir şey yapmayalım.
Vurabilirdim buraya.
Tamam geri gel, geri gel sen.
Bir şey olmaz.
Hadi Batu abi. Sen şimdi kendin yap Batu abi. Kendi yapsın, kendi yapsın.
Tutsun acıdı.
Yapar o. Yok yok.
Baştan hiç yapmadı ki. Tamam devam, hiç durma. Durma.
Tamam tamam, devam devam.
Warte. Aferin.
Sür sür. Tamam tamam.
Aferin, bak koşuyoruz biz.
Aha sürüyorsun bak.
Okay.
Öğrendin oğlum. Durmak istediğin zaman frene bas yavaş yavaş, tamam mı? Süper, devam sür, hiç durma. Devam sür. Aferin sana, ben geliyorum. Tamam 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 tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Tamam tamam, o kadar normal oğlum, o kadar olacak. Şimdi öyle bir şey oldu mu ne yap biliyor musun? Frene bas direkt, tamam mı?
Bastım ya.
Tamam ben senin frenlerini biraz daha yapmam lazım Batu abi, daha iyi tutsun diye.
Niye öyle oluyor biliyor musun?
Vayta işte bu. İşte bu. Aslan oğlum benim. Öğrendim bisiklet sürmesini, gördün. Şimdi ne yap biliyor musun? Şimdi kendin yapma çalış. Direkt. Ben hiç itelemeyeyim seni. Tamam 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 tamam, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Kalk kalk, bir şey yok, bir şey yok. Batu abi bisiklet sürüyor artık değil mi? Sürüyorsun ya oğlum.
Sürmek istemiyorum.
Niye sürüyorsun sen oğlum? Arasa düşüyorsun ama yine sürüyorsun bence.
Yoruldum.
Batu abi ayağındaki morlukları göstersene be. Morlukları. Kaç kere düştün hep. Vah, açılmış hep ayağın. Vah. <laughs>
Çok sıkıcı.
Bir sıkıcı mı?
Evet.
Hemen yoruldun mu?
Hayır istiyor.
Açmamış. Yok aslında.
Ne?
Tut.
<laughs> Ne yapıyorsun sen Batuhan? Oğlum sürmüyordun ki bisiklet sen. O sürmeden nasıl düşüyorsun?
Yok.
Kalk kalk. Batu Alp'in bisikletle imtihanı.
Çok zor bu.
Neydi ya?
Ben yoruldum niye biliyor musun?
Neydi ya? Bir dakika bir dakika. Bir dakika gel.
Bu yok. Söyle benim.
Batu Alp.
Sıcak.
Bisikletin anası ağladı. Senin de ayakların her tarafın <laughs> mor oldu. Bugün bu kadar yeter en iyisi.
Anası da ağladı oğlumun.
Ha, senin de anan ağlamış.
Nasıl oldu?
Anne yorulmuş anne.
Ben de hangi yoruldum. Hep düşe düşe acıdı.
Peşine koştuk senin ya 2 saat.
Hadi burada da sürsene ben tek başına.
Oh, çok zor. Benim öbür bisikletle iyi sürüyor.
Şimdi ne yap biliyor musun? Tek başına bin, tek başına sür. Hiçbir şey yapmadan biz hadi.
Binemiyorum ama.
Hadi korkma, düşersen de bir şey olmaz hadi. Sen evdeysin, seni hemen hastaneye getiririz. Hastane arkamızda. Hadi.
Şu taşlar var ama.
Bir şey olmaz, tekerler gider üstünden.
Bak bak.
Hadi oğlum bak sen hadi sür hadi. Bak çekiyorum bunu, herkes izleyecek bunu. Tüm dünya göreceksin hadi. Bak tüm Türkiye seni izliyor, bir de Almanya hadi.
Ona bile bile ben bisiklet sürdüğümü.
Onlar bile mi? Oğlum üstümüze sürmesene bizim oğlum, oraya doğru dönsene.
Oradan döndüm zaten de.
Hadi bakayım.
Hayır.
Hadi göster kendini, biz sana güveniyoruz.
İttirmemiz lazım. Dön.
Oraya niye gidiyorum ki?
İşte bu sürüyorsun ama. Ama ben anlamadım.
Ay yoruldu yoruldu.
Durduğun yerde niye düşüyorsun? Ha, yoruldun mu artık?
Zaten bisiklet sürmesinde mesele başta bir de sondaymış galiba.
Ya. Hmm.
Öyle olmuyor biliyor musun? Önce nasıl yapmayı biliyor musun?
He, anlat bakayım. Sen anlat bize hadi, nasıl bisiklet sürülüyormuş.
Bak önce tam biraz oraya, buraya kadar yapmalıyız da Osman bıraktı. Buraya kadar yaptık da Osman bıraktı. O zaman böyle sürüklüyor.
Tamam. Hadi oğlum.
Ben bir daha, bir daha.
Tamam park et, park et bakalım şey motorunu, arabanı, neyse bisikletini. Güzel çek oraya güzel. O şeye odana doğru koy. Oraya koyma oğlum. Görmüyor musun orada bir şey var Batu abi?
Ne?
Orada bir şey var bile ne? Onun yanına koysana bir de boş tarafa. Ha? Sen de kal orada öyle.
Ne?
<laughs> Tamam. Yoruldun mu?
Yorulmadım, yorulmadım, sıkıldım.
Tamam.
Bisikletim uçsun da kuslam.
Tamam. Kartal alsın bisikletine götürsün mü?
Sıkıntısın ağır.
Tamam.